Merhabalar dostlar, Kamu Aydınlatma Platformu'na 2 Eylül 2023'te 9'u 11 geçe Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret AŞ'den yeni bir iş ilişkisi geldi arkadaşlar. Sabahın köründe ciddi bir iş ilişkisi arkadaşlar, seans açılmadan önce. Bakalım hemen okuyalım ne diyor. Müşterinin adı Diana Travel arkadaşlar. Diana Otel Yatırımları ve İşletmeciliği AŞ. Ciro ve karla olumlu etki ki zaten bu fiyata ciro ve karla olumlu etki etmesi biraz arkadaşlar garip olur. Hemen okuyalım. Şirketimiz Diana Travel, Diana Otel Yatırımları ve İşletmeciliği AŞ ile Konya ili Çumra ilçesinde lisanssız elektrik üretim yönetmeliğinin 5.1H maddesi kapsamında anahtar teslim öz tüketim arazi güneş enerjisi santrali yapılması ile 154 kW trafo merkezi ve enerji nakil hattı yapımı hususunda anlaşmaya varılmıştır. Anlaşma bedeli, bakın burası önemli. Vergiler hariç toplam 19 milyon 975 bin Amerikan doları. Ne demek bu arkadaşlar? Bu da güncel baz Amerikan doları baktığımız zaman güncel kurla ilgili arkadaşlar. Vergiler hariç 548 milyon 513 bin 500 TL arkadaşlar. Ciddi bir rakam. Hayırlı olsun arkadaşlar. Ciddi bir rakam gerçekten de. Tabii ki şirket için hayırlı olacağını düşünüyorum. Tabii ileride zaman içerisinde hep beraber bunun sonuçlarını görürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.